Merhaba arkadaşlar. Bugün bir videoyla daha karşınızdayız. Biraz üzgünüm arkadaşlar. Çünkü M L P Pinkie Pie'ye yaklaşık iki aydır kanka veya arkadaş olabilir miyiz yazıyorum her videosuna. Artık çok fazla bunu yazmaktan yoruldum. Bıktım. Hiç yanıtlamadı. Hiç şu ana kadar yanıtlamadı. Buradan da bir video yapmak istiyorum. Ona sormak istiyorum. M L P Pinkie Pie. Arkadaş veya kanka olabilir miyiz? Yaklaşık iki aydır sana aynı soruyu soruyorum ve bir cevap alamıyorum. Ya belki istersen hayır de ama yine de bir şey de artık. Çok üzüldüm ve bıktım ben gerçekten aynı şeyi yazmaktan. Neyse arkadaşlar. Hmm. Oo, üzülme. <laughs> Evet. Lütfen ama lütfen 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 cevap ver. Hayır diyeceksen de hayır de ama lütfen cevap ver. Lütfen cevap ver. Hmm. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu biraz üzücü bir video oldu. Büyük ihtimalle bunu da izlemez. Yani öyle düşünüyorum en azından ben. Ee, öyle. Çok üzüldüm ama ya. Neyse, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bay bay. Hey, beni bekle. Çok üzüldü bu ya.